Ee, kendisi çok da evcil değil aslında, biliyor musun?
Çok evcil ya. Ben rüyalarımda hep bunu görüyorum.
Ya ben diyorum ya. Ya Şahkaga'nın yanına nasıl yaklaşıyor? Hiç mi eğitim almıyorsunuz siz bu okulda?
Bu konu üzerinde onlarla ortak çalışın lütfen.
Seviliyorsunuz.
Seni bu oyun kilidine alırım Merlin.
Azdan amananga.
Ne yapıyorsun acaba?
Bence çok güvenli.
Yani efendim siz de burada duruyorsunuz da neymiş efendim oymuş, neymiş efendim buymuş. Bırakın şimdi bu işleri efendim.
Hop hemşerim.
Hiç öyle şey yapmayın bana, tatava yapmayın, görmeyin bir daha. Görmeyin bir daha.
Şey mi diyordun öğrenci?
Fuck this shit, I'm out.
Ee, efendim şöyle, e, uyuyordunuz. Ben birkaç kere size seslendim. Sonrasında fark ettim ki kulaklarınız bozuk.
Kulaklarımı zaten.
Tamam, problem.
Mark. Okay, Mark. What is that color maggot?
Uh, red. My color is red.
Got it! No, I
Adam bir soruyu my color is red diyor.
Magic color.
Baş.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Of.
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Profesör.
Klas.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Sebebini.
Saat neden buradasın dedim. Hala cevap alamadım yani.
Bayan Nix burada mısınız?
Ben görevimi yaptım.
Bayan Nix.
Artu evla hatırlatın onu.
Sanırım kafası dolu.
Ben böyle film çekmedim hayatımda.
on beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Kaç.
Antony şef nereye?
Kaç. Şef kaç.
Emredersiniz. Antony şef buraya gel. Nereye kaçtı?
Eyvah.
Bırakın lan beni.
Bruh.
Bir uyutmadı.
Öğrenci sabah altıya kadar.
Ulan ah.
Gönül aldırma. Aldırma.